Evet değerli izleyicilerimiz, dar köprülerden geçmeyelim, soğuk sulardan içmeyelim. Asla ama asla yaşlılarımızdan, emmilerimizden, dayılarımızdan, dedelerimizden vazgeçmeyelim. Selamun aleyküm.
Selam.
Nasılsın, iyisin?
Allah ömrünüzü olsun, Allah her dileğinize kabul etsin oğlum. Ben pehlivan için canım atarım.
Hacı abi isim ne? Ne?
Pehlivanlar için ben canım atarım.
Pehlivanlar için canını atarsın. Bende pehlivan tipi var mı?
<laughs> Var, var.
Vallahi mı? Hangi boy?
Hangi boy? Bakayım altmış sekiz altmış dokuz.
Boy.
Ha.
bir altmış sekiz, bir altmış dokuz.
Ha, ha.
Yok, hangi boy pehlivan olur benden? Başa mı güreşirim? Baş altı mı?
Ben, sen mi?
Deste mi? Hı.
Sen başaltı güreşi, başaltı.
Baş altı değil mi? Baş altında güreşirim. Doğru söylüyorsun.
Ben güreş pehlivanı tanırım.
Tanırsın.
Tanırım.
Eyvallah. İsim ne?
Ramazan Demir.
Ramazan Demir.
Evet.
Ramazan dayı kaç yaşındasın?
Tam e, yirmi sekiz doğumluyum Ocak ayı.
yirmi sekiz.
Ha, doksan beş bitiyor Ocak ayında.
Ramazan abi.
İstanbul'da yaptım askerliği, Trakya'da.
Burada mı nüfus kağıdı?
Müskadı mı?
Ha. Aç bakayım.
Müskadım dur.
Bakacağız. Dur Ramazan dayı doksan beş.
Dur.
Lafla peynir gemisi yok. Bakacağım gerçekten do.
Dur o, o şey.
Abo, abo, abo.
<laughs>
Ramazan dayı aman kimse görmesin. Ama para çıktı.
Dur, dur.
Abo.
Yalnız.
Yanuğuz. Dur kitleyim aman abi sonra benden bilmez.
Anne yaşım doksan iki. otuz iki ile gittim. Babamın tarihi var. Anladın mı?
Hani nerede? O yengenin nüfus kağıdı.
Ee, yaşıyor.
Yenge yaşıyor mu?
Üç tane.
Nerede? Ne?
Üç tane oğlu. Bu en sonu. En sonu.
Üçüncü evliliği yaptın.
En sonu iki tane gitti. Öyle.
Yenge nerede?
Yenge anca geçti, ekmek gönderdim. Ekmek aldı da fırından. Beni buraya kadar bar barbar geldi.
Yürüyebiliyor. Kaç yaşında?
yetmiş iki.
yetmiş iki yaşında.
He.
Genç hanım almışı kendinden yirmi yaş.
He, ben genç aldım, elli yaşındaydım.
Ramazan Demir. bin dokuz yüz otuz iki doğumlu. Yani doksan gözüküyorsun ama diyorsun ki dört beş yaş geç yazalım.
He, şimdi dört yaş büyük ettim. doksan bir yaşındayım. dört yaş büyük ettim aslında, küçük.
Anladım.
Babamın bir oğluyum, uha yazmış.
Öyle mi?
<laughs>
doksan beş yaşındasın. Bastonun cinsi ne?
Baston ben kendim yaptım.
Ne ağacından?
Ee, elma.
Elma ağacından.
Ham elma.
Ham elmadan yaptın. Bunu geri koy.
Evet.
Ramazan Demir abi doksan beş yaşında, Allah nazardan saklasın. Ramazan abinin değerli dostlarımız, Ramazan Demir abimin sağlıklı sıhhatli kalmasının sebebi herhalde bu su.
Sizin Çok bol.
Şöyle soğuk sulardan bir içelim.
İş, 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 iş.
Kendimizden geçelim.
İş.
Haydi bakalım. Şifa bul inşallah. yüz yaşını inşallah görürsün. Biz de burada yüz yaşını senin.
Onu Allah bilir, ben bilemem.
Şöyle biz de bir, bir iki yudum aldık.
Cenab-ı Allah kulunun ne der eder, onun bileceği iş.
Şöyle daha biliyorsunuz muzda ciddi kalori var. Enerjiyi toplar. yüz yaşını görsün de bir muz ikram edelim dedik. Niye yemedin muzu?
Behrizim şekere.
Perhiz mi, behriz mi?
Behriz doktor verdi. Şeker var bende biraz.
Behriz verdi.
Ha behriz, behriz.
O zaman ben yiyeyim. Bende behriz yok.
Sen ye, sen ye oğlum.
Gömdük vallahi. Ramazan dayı behrizli değerli dostlar. Ama uzun yaşamanın sırrı da ne? Hani can boğazdan girer çıkar diyorlar ya. Az yiyeceksin, az uyuyacaksın, az konuşacaksın. Ama biz fazla konuşuyoruz çünkü ekmek paramız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.